Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim şerbeti kaynatılmadan yapılan çok kolay ve çok lezzetli bir tatlı. Hira tatlısı yapıyoruz. Hemen tarifine geçiyorum. Şerbeti için bir su bardağı su, bir su bardağı şeker, birkaç damla da limon damlatıp karıştırıp bir kenarda bekletiyoruz. Dediğim gibi kaynatmıyoruz şerbetini. Bu şekilde hazırlayıp karıştırıp bir kenarda bekletiyoruz. Suyumuz ılık olacak. Şerbet miktarını dilerseniz artırabilirsiniz. Benim verdiğim ölçülerde yeterli geliyor. Evet, şerbetimiz hazır. Tatlımızın hamurunu hazırlamaya geçiyoruz. Bir tane yumurta, üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik eritilmiş tereyağı, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Sıvı yağ ve tereyağı karıştırıp kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı dolusu yoğurt. Üzerine bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı da un ekliyorum. Toplamda bir buçuk çay bardağı un kullandım. Üzerine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyoruz. Kalan yarım çay bardağı unumu yoğurma aşamasında ekleyeceğim. Yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Elimizle yuvarlayacağız. Yuvarlayabileceğimiz kadar da yoğun bir hamur olacak. Siz un miktarını kontrollü bir şekilde ekleyip ayarlayabilirsiniz. Evet, kalan yarım çay bardağı unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Ve bir spatula yardımıyla hiç elimizi değmeden karıştırabiliyoruz. İsteğe bağlı olarak limon kabuğu rendeleyebilirsiniz. İçine limon suyu ekleyebilirsiniz biraz. Mevsimine göre portakal kabuğu rendesi, portakal suyu ekleyebilirsiniz. Çok yakışacaktır. Ee, ama sade hali de çok güzel. Evet, hamurun kıvamını anlayabilmek için ben bir sürede elimle yoğuruyorum.
Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Evet, hamurumuz hazır. Yuvarlama işlemine geçebiliriz. Yarım çay bardağı irmik kullanıyoruz. Bir kaba irmiğimi aldım. Hamurumdan küçük parçalar koparıp e, irmiğe bulayıp tepsiye diziyoruz. Tepsimi çok az yağladım. Yağlamasanız da olur. Yeterince zaten içinde yağ var. Bu şekilde irmiğe buluyoruz ve tepsimize diziyoruz hamurlarımızı. Büyüklüğünü kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ortalama ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar elde edebiliriz. Evet, tatlı hamurumuz artık fırına gidebilir. Üzerine biraz daha serptim irmikten. yüz seksen derecede yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar altı üstü pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Evet, tatlımın kurabiyeleri pişti. Bu şekilde altı üstü pembeleşti. Fırından aldıktan sonra on dakika kadar dinlendirdim. Ve şerbetiyle buluşturuyorum. Dediğim gibi şerbet miktarını biraz daha artırabilirsiniz. Bu şekilde tam çekiyor şerbetini. Hani böyle şıp şıp şerbet damlamıyor. Ama kuru olur derseniz bir miktar daha artırabilirsiniz şerbetini. Yarım bardak şeker, yarım bardak su olarak. Sizlere son olarak iç dokusunu göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi görüntüsü muhteşem. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve o içindeki irmikler çok hoş bir tat veriyor. Ee, görüntüsü de gördüğünüz gibi çok şık. Misafirlerinize hemen pratik bir şekilde yapıp ikram edebilirsiniz. Ya da tatlı krizlerinizde. Şerbet miktarı azaltıldığı için hiç rahatsızlık vermiyor.
Bu pratik lezzetli tatlıyı hepinize öneriyorum. E, şerbetin tam çekmesi için üzerine böyle bir kap kapatarak dinlendirebilirsiniz dolapta. Ve dinlendikten sonra çok daha yumuşuyor ve çok bekledikçe daha da güzelleşiyor. Bu harika tatlıyı hepinize öneriyorum. Üzerini istediğiniz şekillerde süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizi, fındık, fıstık. Videomun burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Mutfağınızdan ev yemeği kokuları eksik olmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.